Merhaba, Reçetesiz Annelik YouTube kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Bebek bakımı konusuna devam ediyoruz. Bugünkü videoda bebeklerin yiyecekleri elle yemek istemesi, dokunmak isteyip keşfetmek istemesi döneminden bahsedeceğim. Evet, benim bebeğim 6 aylıkken oturmaya başlamıştı. Sonra mama sandalyesine geçmişti. Daha önce de anlattığım gibi ek gıdalara geçmiştik. Ev yoğurdu, işte meyve püresi, sebze çorbası, sonra yavaş yavaş kahvaltı öğününe geçmiştik. Artık işte 7 aylık, hani 8'e doğru gidiyor, emekliyoruz falan. Artık biraz daha böyle baktım hani biz yediriyoruz ya sürekli işte kaşıkla, çatalla veriyoruz ağzına. O artık böyle kendi keşfetmek istiyor ve dokunmak istiyor. Bunun için en uygun yiyecek, tabii ki doktorumuza da sorduk. En uygun yiyecek olarak makarnayı belirledik. Şöyle bir şey yapıyorduk. Haşlanmış makarnayı, yani üzerine hiç yağ falan hiçbir şey koymadan haşlanmış makarnayı böyle mama sandalyesinin önünde bir kasenin içine koyuyorduk. Tabii çok miktarda değil. O böyle onu kendi yiyordu. Hiç karışmıyorduk. Önde tabii ki önlüğünü takıyorduk. O makarnaları işte böyle tek tek alıp, yani tabii ki biz yedirsek çok çabuk bitecek. Ama bunu daha çok böyle bir öğün, bir yemek yeme olarak düşünmeyin aslında. Bu çocuğa bir alan yaratmak, hani hem el becerilerini geliştirsin, keşfetsin, kendi bir şeyler başarsın, tutabilsin, kasları kuvvetlensin diye böyle bir aktivite gibi düşünün. O yüzden çok sabırlı olun. Çünkü gerçekten o küçücük makarnaları tek tek yiyor. Öyle yapıyordum. Yüzük makarna düşünün veya burgu makarna düşünün. Böyle bir tane, bir tane. Onu bile ama kendi yediği için onu tabii ki çok güzel geliyordu. Hatırlıyorum. Eller tabii daha böyle yeni yeni gelişiyor. O böyle bir tanecik makarnayı bile tutarken o makarna buradan çıkıyor, şuradan çıkıyordu. Böyle tutuyordu, sıkıyordu. <laughs> Artık o makarna eline yapışıyordu. Ama onu böyle sıkıp sonra da buradan böyle ağzına <laughs> götürünce büyük bir keyif alıyordu, hatırlıyorum. Ben de o sırada tabii ki eşlik etmek için ne yapıyorduk veya işte teyzesi yani karşısına geçip onunla o sırada sohbet ediyorduk. Aa, şöyle mi güzelmiş makarna oğlum, böyle mi güzelmiş diye. Çünkü böyle siz karşısında konuştukça ve hani gülen bir yüzle konuştukça bebek de şöyle düşünüyordu. Evet, ben şu an doğru bir şey yapıyorum. Karşımdaki işte annem, teyzem, kimse bana bakan. Bu da bunu onaylıyor diye. Ve çocuk onu oradan keyifle yiyor. Ha, tabii ki enteresan şeyler olmuyor değil. Yani o makarnayı önce bir güzel yiyordu. Sonra karnı doyuyordu. Artık doyduğuna karar verince onu alıyordu. Şöyle alnının ortasına yapıştırıyordu. Şöyle saçının burasına. <laughs> Ondan sonra suratını böyle yanağına böyle yapıştırıyordu. Hatırlıyorum. Böyle bir de sıkıyordu onu burada. Hiçbir şey demiyorduk. Çünkü biz bunu doktorumuza konuşmuştuk. Dedi ki böyle hani mama sandalyesinin altına istiyorsanız içiniz rahat etsin diye bir örtü koyun.
Bırakın döksün, saçsın, hiç önemli değil. En son böyle artık onu hortumla, <laughs> bahçe hortumuyla yıkarsınız bebeği diyordu. Sonra hani banyoya atarsınız. O yüzden her şeyi eliyle yapsın, keşfetsin. Çünkü bize demişti ki işte sürekli tabii ki onlar konferanslara gidiyorlar yurt dışında. En son katıldığımız konferansta dünyada işte çocuk doktorları şuna karar verdi. Çocukların gelişmesi için elle yemeği teşvik etmeliyiz. Yani tabii ki çatal, kaşık kullanmaya sonraki aylarda tabii ki başlayacak, buna teşvik edeceğiz ama elle yemeli, yediğinin tadına varmalı, ne yediğini anlamalı, yiyecekle öyle bir bağ kurmalı demişti. O yüzden izin verin yesin. Biz de makarnaya izin vermiştik. Hatta hatırlıyorum böyle 8. aya doğruydu galiba. Teyzesinin evine gitmiştik. Orada da ayrı bir mama sandalyesi vardı. Oturtmuştuk. Onlarda da o sırada sadece çubuk makarna varmış. Acaba dedik yiyebilir mi? Daha çok küçük ama işte biraz böyle önüne koymuştuk. O çubuk makarnaları o tek tek böyle uzun ya. Onları alıp şöyle o kadar <laughs> keyifle yemişti ve çok da güzel başarmıştı. Biraz böyle onu yalnız bırakmıştık. Hani çok etrafında hepimiz seyredince tabii o da böyle bir utanıyor bebek de olsa. Tam böyle konsantre olamıyordu. Biraz böyle yalnız bırakmıştık bakalım ne yapacak diye. Çok güzel böyle keyifle yemişti. Tabii ki biraz uzaktan her zaman izledik. Ne olur ne olmaz, boğazına kaçar, bir şey olur, bir şey eder. Her zaman tabii ki gözetimde olacak, öyle tamamen de yalnız <laughs> bırakmayacaksınız. Ama çok keyifle yemişti ve daha böyle işte 7-8 aylıkken o çubuk makarna yemesi bizim çok hoşumuza gitmişti. Biz hep izin verdik. Tabii bu çubuk makarna ile başladı. Sonra yoğurdu tabii ki biz böyle kaşıkla yediriyoruz ya. Bir de onun böyle bebek kaşığı vardır. Bebek kaşıkları vardır ya yemek yedirirken küçük ucu silikon olan. O silikonla yediriyoruz işte ev yoğurdunu. O yoğurdu da tabii kendi yemek istemişti. İşte izin veriyoruz ama tabii ki daha el kasları hiç gelişmemiş olduğu için kaşığı çok zor tutuyor. Tam tutamıyordu. O yüzden böyle döküyordu. İşte mama sandalyesinin önü tamamen yoğurt. Sonra bakıyordu işte hatırlıyorum o kaşıkla alamıyor, ağzına götüremiyor. Sonra eliyle böyle daldırıp bir güzel böyle yalaya yalaya onu yiyordu. <laughs> Ve biz hiçbir şey dememiştik. Yani işte beni tanıyanlar hani genellikle işte ben titiz olduğum için böyle bebeği de büyütürken çok bir titizlikle davranacağımı düşünmüşlerdi ama bunlara hiç karışmadım. Hepsini yapsın istedim. Çünkü doktorun dediklerine kıymet veriyordum. Doktor da hani bırakın yesin, hepsini kendi eliyle yapsın, kendi başarsın dediği için hiç karışmadım. Çok eğleniyordu o. Yoğurdu alıp hani yanağına, hatta o yoğurdu alıp yine saçlarına, şöyle alnına, burnuna sürdüğünü hatırlıyorum. Hatta bazen abartıyordu, onu alıp, bu en son hani biraz daha böyle artık herhalde 9 aylık falan 10 aylık olmuştu. Onu da böyle alıp artık bize böyle atıyordu. <laughs> Onları da hatırlıyorum. Hani oralarda biraz yapmaması için hani terbiye anlamında biraz böyle şey yapıyordum, bazen kızıyormuş gibi ama kendisini istediği kadar yapsın, hiçbir şey demedik. Çünkü zaten biz her gün yıkıyorduk bebeği. Çünkü hani pişik de olmaması için. Hatta böyle Çok az pişik olarak büyüttük diyebilirim. Çünkü her gün yıkanıyordu ama tabii ki her gün yıkanacak diye bir kanun yok. Siz gün aşırı da yıkayabilirsiniz. Veya 3 günde bir de yıkayabilirsiniz bilmiyorum ama yani biz mümkün olduğu kadar yıkıyorduk. Çünkü sonuçta bez kullanıyor. Bebeğin bir rahatlaması lazım diye. O yüzden rahat rahat yiyordu. Sonra alıp onu banyoya koyuyorduk. Ama bu onu çok geliştirdi. İnanın. İleride çok faydasını gördü. Çünkü çok böyle daha işte 7-8 aylıkken bunlara başladığı için el kasları her zaman çok gelişmiş oldu. Sonra işte oyuncaklarıyla oyun oynarken faydalandı. İşte 2 yaşında oyun grubuna gitti. Orada çok faydalandı. Sonra kreşte, şimdi anaokulu da. Yani yaşıtlarına göre çok daha kolay makas kullanabiliyor. Biz biraz makası da erken dönemde vermiştik. Bu evde işte çalışmalar yaparken 2-3 yaşında falan. O yüzden bunların hepsini çok kolay yaptı ama bunların temelinde çok erken daha işte 7-8 aylıkken aslında yiyeceklere elle dokunmasına izin vermemizden kaynaklanıyor bunlar. O yüzden size de hani tavsiye ederim, bırakın yapsın. Hani temizlik hiç önemli değil, evi temizlersiniz. Çok temizleme imkanınız olmuyorsa, hani çalışıyorsunuzdur, benim gibi çalışıyorsunuzdur, veya evde biri yoktur, hani temizliği yapacak. O zaman geniş bir örtü koyun. Ama yine bebeğe izin verin. Yine onları bir şekilde fırlatsın, etsin. Ama bir şekilde temizleniyor. Çünkü aslında yağlı şeyler de değil ya. Yani haşlanmış makarnayı sürsen olur, sürmesen olur. Veya yoğurt çok çok temizlenen bir şey. Biliyorsunuz çok kolay temizlenmeyen <laughs> ne vardır? Zeytinyağı vardır. Bir zeytinyağı bir yere döküldü mü gerçekten çok zor temizlenir. Onun dışında her şey temizlenebiliyor. Bırakın keşfetsin. Yani yiyeceklere de dokunarak tatması, öğrenmesi çok çok önemli. Yani böyle sürekli sizin veya işte başkasının bakan kimse o kişinin yönlendirmesiyle yiyen bir bebek olmamalı. Biz öyle olsun istemedik. Kendi yapsın istedik. Çünkü zaten yine çok çabuk kaşık, çatal kullanmayı çok çabuk öğrendi. Yani ben hatırlıyorum biz işte arkadaşlarımızla, işte bebeği olanlarla sohbet ettiğimizde işte biraz daha büyüdüklerinde hala biz yediriyoruz, biz yedirmezsek yemiyor, kesinlikle kabul etmiyor diye konuştuklarında bakıyordum, evet bizimkisi yiyor. Yani çok sonra kendi kaşık kullanmaya başladı, çatalını kullanmaya başladı. Çünkü neden? Erken yaşta izin verdik dokunmasına. Hem dediğim gibi bu el kasları için hem de hani yiyecekleri kendi dokunarak onun tadını alsın. Çünkü biz hiç karşısına televizyonda açıp öyle yemek için mama sandalyesi oturtmadığımız için öyle başka bir şey seyredip de öyle hani motomot çocuk böyle otomatik olarak yemeğe hiçbir zaman alışmadı. Her zaman karşısında sohbet eden, onunla konuşan birileri. Yani onu böyle yemek yemeye bırakıp gidip o sırada işimizi de yapmadık. Karşısında böyle oturduk sabırla, onunla sohbet ettik. O da her zaman yiyecekten keyif aldı. Bu konuda hani elle dokunması konusunda benim size tavsiyem böyle. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda bebek bakımı konusuna devam edeceğiz. Yavaş yavaş bir yaşına doğru gelmiş oluyoruz. Bakalım bir yaşta bizi hangi maceralar bekliyor.
Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.